Yaptığıma bakma. Gerçekten beğenmedim.
Neyse normal peynir.
Normal peynir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün çok güzel mini ekmekler yapacağız.
Evet.
Burada hemen yapıma geçelim. Burada 5 su bardağı unum var. Bir tatlı kaşığı dolusu tuzum var. Hemen karıştıralım. Unum buğday unu. Hemen ortasını açıp bir paket Hindistan mayam, bir tatlı kaşığı şekerim, bir su bardağı ılık suyum, bir su bardağı ılık sütüm. Sütlü ekmek arkadaşlar çok güzel oluyor. Ama bir su bardağı un da kullandım. Bir de sadece sütlü ekmek yapacağım. Onu da bir dahaki sefer inşallah. Hemen biraz karıştırıp ellerimden yoğurmaya geçeceğim. Bu arada burada bir fincandan çok az eksik zeytinyağım ve sıvı yağım var arkadaşlar. Sadece zeytinyağı kullanmıyorum. Bazı zeytinyağı çok ağır koktuğu için ben ikisini karışık kullandım. Normal ayçiçek yağı ve zeytinyağı karıştırdım. Hemen karıştırıp ellerimden güzelce yoğuracağım. Anneciğim ne yapıyorsun? Hamurumu yoğurma işlemim bitti arkadaşlar. Ele yapışan bir hamur oluyor. Biraz zor oluyor ve zaman alıyor. Videomu fazla uzatmamak için yoğururken çekmedim. Ele yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz ve çok güzel yoğurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın yumuşak, çok güzel, pürüzsüz, elime yapışıyor. Hamurumuz sert olursa ekmeklerimiz sert olur, güzel olmaz. Yumuşak bir hamur elde ettik ve bir saat ağzını ister streçle ister kapakla kapatıp bir saat mayalandırıyoruz. Bir saat oldu hamurum. Bakın çok güzel mayalandı. Çok hafif, çok da havasını almayacağım. Böyle hafif hafif çok az bir daha toparlayıp hemen tezgahıma alacağım. Çok güzel hamurum, yumuşacık.
Çok az un yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Hamurumuz yumuşak olduğu için elimize yapışacaktır. Hemen biraz un yapalım arkadaşlar. Yapışmasın. Biraz böyle alt üst yapalım. Havasını da çok almıyorum. Çok güzel gerçekten hamurum yumuşacık. Bakın. Pofidik pofidik. Arada un yapalım az az arkadaşlar. Hemen şimdi eşit parçaya bölelim. Hamurum çok güzel gerçekten. Çok yumuşak olduğu için biraz zorlanabilirsiniz. Ama un almayı unutmayalım arada arkadaşlar. Eşit yaptık. Hemen biraz elimizi unlayıp hemen böyle bezelerimizi yuvarlayalım arkadaşlar. Gerçekten abartmıyorum. Yumuşacık hamurum çok güzel. Ve pürüzsüz. Tam 8 tane beze hazırladım arkadaşlar. Yani 8 tane minik ekmeğimiz olacak. Hemen son bezemizi de yuvarlayıp hemen yapıma geçeceğim. Biraz elimizle, biraz merdane yardım ile hafif açalım arkadaşlar. Fazla büyük açmayacağım. Ekmeklerimi iki şekilde denemek istiyorum. Biri tomurcuk şeklinde, birinde gül şekli vereceğim.
Bu kadar yeterli. Hemen kenarından kesiyorum ve nazikçe katlıyorum. Bunu ben tomurcuk şekline benzetiyorum. Ve hiç ekmeğinizi kesmemize de gerek kalmıyor. Zaten kesilmiş gibi şekil oluyor, çok güzel. Ve tepsime alıyorum. Bu şekilde tepsime. Yağlı kağıt serilmiş. Hemen diğerine geçelim. Biraz un yardım alalım tabii mutlaka. Yapışmasın. Katlama ekmek gibi arkadaşlar. Sadece yapması daha kolay bunun. Bu kadar. Çok açmıyoruz. Hemen bu da tamamdır. Bunu da yaptım mı hemen gül şekline geçeceğim. Dördünü böyle tomurcuk şeklinde, dördünü de gül şeklinde vereceğim. Tepsimize koyarken böyle düzeltelim biraz arkadaşlar. Yağlı kağıt serilmiş tepsime hemen koyuyorum. Güllü börek poğaça yaparız. Aynı o gibi. Deneyeceğim. Bakalım ekmekte nasıl olacak. Gül şeklinde vereceklerimizi biraz daha çok açıyoruz diğerinden. Hemen biraz böyle de yapalım. Ve bu kadar yeterli. Katlayalım böyle. Tıpkı güllü poğaça gibi arkadaşlar. Ya da hazır yufkadan börek yaparız güllü, o gibi. Ekmekte de katlama çok güzel oluyor zaten. Bakalım bunlar nasıl olacak. Hemen katladıktan sonra kıvıralım. Ucunu arkadaşlar biraz bastıralım ki açılmasın. Böyle biraz alt alıp biraz bastıralım. Tamamdır.
Bunu da bitirdik. Hemen bunu da yapalım. 200 derece ısınmış fırında 30-35 dakikada pişiyor arkadaşlar. Tamamdır. Hepsini bitirdim. Bakın şimdiden çok güzel görünüyor. Çok merak ediyorum piştikten sonra tadını. 15 dakika kadar tepside mayalandıracağım. Tepsi mayası dediğimiz arkadaşlar. Hemen 15 dakika bekletiyorum. 5 dakika bekledi. 20-25 dakikada beklese çok güzel olur arkadaşlar, vaktiniz varsa. Sütlü ekmek adı üzerinde. Üstlerine su değil, süt yapıyorum. Her tarafına çok çok gezdiriyorum. Fırınım da ısındı 200 derecede. Güzelce ısıtalım. Hepsini sütle ıslattım ve biraz susam. Bunu da yaptıktan sonra çok az un bir tarafına böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Ekmeklerimiz pişerken mutlaka ısıya dayanıklı bir kap ile su koymayı unutmayalım arkadaşlar. Benim mini güveç kaplarım vardı. 2 tabak hazırladım. Biliyorsunuz ekmek buharı nemi çok sever. Hangi çeşit ekmek yaparsak yapalım su koymayı unutmayalım. Ve şimdi hemen pişirelim. Unumuzu da yaptık. Ekmeklerim pişti. Gerçekten çok güzel pişti. Pişerken daha çok kabardı. Tam porsiyonluk. Çok güzel. Çok sıcak tabii. Biraz sonra tadına bakacağım. Şimdi çok sıcak. Size göstermek istedim. Çok güzel oldu. Tomurcuklar da. Ekmekten sonra bu ses kesinlikle gelecek arkadaşlar. Bakın bunlar tomurcuk olanlar. Bunlar da gül şeklinde. Ve çok güzel. Sunum kısmı, tadım kısmı. Yanına beyaz peynir. Bir yumurta kıralım anneciğim, değil mi?
Evet.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın ilk çıktığında sert idi ama bekleyince ekmeklerimiz çok güzel yumuşacık oldu. Pamuk gibi sütlü ekmeklerimiz. Mutlaka siz de yapın. Çok güzel.
Bir açalım böyle. Sütlü ekmeğimiz tel tel bakın. Çok güzel. Yusuf, gördün mü anneciğim?
Gördüm.
Hadi gel biraz da bir tane tadına bak bir.
Çok güzel. Çıtır çıtır.
Ve mis, mis gibi de koktu. Sütlü ekmeğin kokusu bambaşka. Nasıl anneciğim?
Çok güzelmiş.
Bu güllü olan. Bir tane de tomurcuk olanı beraber içini göstereyim size. Kaç puan anneciğim? Çok güzel bakın.
100 puan.
Gerçekten çok güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.